Yapıyorlar.
Evet, Ömer'le Doruk oyuncaklarını dizdi. Tanıtalım mı? Sonra da oynamaya başlayalım. Doruk gelsene, hangi oyuncakları dizdik? Bir kısmını tabii bulamıyoruz. Kayboluyor sürekli.
Evet.
Mesela bunun adı neydi? Rubble.
Evet.
Rubble ama içine Zuma'yı koyduk. Çünkü Rubble'ımız ortada yok. Bakayım.
Rubble şişko.
Bu Zuma'nın ışığı da yanıyordu ama bozuldu herhalde.
Evet.
Şuraya basınca ışığı yanıyor. Bunu Rubble'ın arabasına yerleştirdik.
Evet.
Gelsene Doruk, karşıma geç, sen de tarif et. Anlat bakalım. Kedi çocuğun arabasını bulduk şeyini. Kedi çocuğunu. Birleştirdik.
Sonra hayvancılığı bulamadık, değil mi?
Evet, kertenkeleye de diğer kedi çocuğumuzu yerleştirmek zorunda kaldık. Bu aslında kertenkelenin arabası. Değil mi oğlum?
Evet. Maalesef sığmadı, değil mi?
Evet. Arkada Tayo otobüslerimizden iki tanesi, üç tanesini bulabildik.
Evet. Bir tane sarı kaldı bir tek. Evet.
Evet, sarımız eksik. Bu harika kanatlarımız neden burada?
Çünkü bu bir koruma.
Koruma mı?
Evet.
Jerome muydu bu?
Evet.
Bir de Mia, Jerome'la Mia burada koruma görevi üstlenmiş. Paw Patrol grubunu koruyor. Bir de Duni koruyor değil mi? Duni'nin bu robotu. Ama ayakları çıkmış. Duni'nin robotunun ayakları çıkmış. Kepçesi de var burada.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Bu da
Duni'yi üstüne yerleştirebiliriz böyle.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Duni'nin o bu Duni'nin ayağı burada. Arkanda.
Evet, bakayım. Ama bir tanesi var değil mi?
Evet. Kalma.
Bir tanesi var Duni'nin ayağının.
İmdeve.
Al bakalım. Şimdi bakıyoruz harika kanatlar.
Harika kanatlar.
Pek güzel dizememişiz sanki harika kanatları.
Polis bölümüne düşünelim.
Bir kısmı Paw Patrol grubunu koruyor.
Evet.
Tayolar ve Paw Patrol grubunu korumak için bu gruba geçmiş.
Evet.
Hangileri?
Evet.
Jerome'la Mia. Bir de Duni robotuyla birlikte.
Evet. Evet. Anne, burası inşaatçıların bölümü. Bak, kırmızı olan her şeyi burada. Sarı olan her şey burada. Turuncu olan her şey burada.
Bir de itfaiyecilerimizin bölümü olan şu bölüm vardı anneciğim.
Evet, bunları ben buraya ayarladım.
Bu itfaiyeci Sam. Gel bakalım.
Bunu adet biliyor.
Anne!
İtfaiyeci Sem'in arabası.
Anne! Arabaların üstüne oturuyorsun.
Mecburum anneciğim, onları ortaya koydun ya, o yüzden. Şu an küçük itfaiye arabamız.
Yok.
Bu da oyun hamuru için kullandığımız. Değil mi?
Evet, ben almıştım değil mi?
Evet oğlum, bunun içine oyun hamuru koyuyoruz.
Anne, anne üstüne kalk.
Kalkamam anneciğim, nasıl peki göstereceğim ben bunları? Kalkarsam aşkım.
Bu benim mi?
İçine oyun hamuru kurumuş. Bunu temizleyip oyun hamurlarıyla şekiller yapabiliriz içinde.
Ben de dedim evet.
Evet.
Anne o
Burası da polis grubumuz, değil mi?
buraya, bu sefer de buraya otur.
Polis grubunun içinde pul ve küçük pul da var. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Harika kanatlar grubumuz. Gelsenize bunları da tanıtın, sonra şeylere geçelim.
Ne?
Kötü gruba geçelim. Kötü grupta neler var?
Ha, hayır, kötü konuşup hiç bakmak istemem ben.
Neden?
Çünkü bunlar kötü.
Harika kanatların arasında Miyom karışmış.
Anne hayır, bu pilot, pilot.
Pilot mu?
Aa, bu pilot aslında. Ben içirdim ben.
Bakayım, pilotu gösterin bana.
Korkma.
Doruk mu getirdi?
Evet, ben içirdim.
Bu pilotumuz savaş pilotu gibi değil mi? Savaş uçağı pilotu gibi.
Hı hı. Ömer için içirdim.
Bir de Miyom'a bakabilir miyim?
Kız içirdiler. Ne?
Miyom. Bakayım. Miyom.
Nana?
Miyom'dan da çok hoşlandım. Çok tatlı, minnak, minnak olanları seviyorum.
Ben minnak oyanları getirdim.
Bunlar da yarış arabalarımızın bir kısmı. Pub, neydi bunların adı? Hot Wheels bir kısmı, değil mi?
Evet.
Bir kısmı da burada yarış parkuruymuş Ömerciğim, öyle mi?
Hı hı, yarış parkuru. Antrenman yapıyorlar.
Antrenman yapıyorlar aşkım, değil mi?
Anne, bak anne Pepe'lerin grubu da yukarıdan izliyor.
Evet baba.
Bakayım Pepe'lerin grubuna. Kimler var Pepe'lerin grubunda, bir getirebilir misin? Tanıtalım önce, sonra
Pepe'nin dedesi Bebe Pepe.
bir bakalım onlara, getir. Bu Bebe. Bu dedesi. Pepe'nin dedesi. Bu da Pepe.
Ay, annesinden ayağına bastım Ömer. Yok, ayağına falan basmadım.
Peki kötü olan grubu da ben şu Romeo'yu çok seviyorum.
İşte burası.
Burası da kötüler.
Şimdi öteye çağıracağım mı?
Bu Romeo'nun laboratuvarı değil mi?
Hı hı. Ömer.
Romeo'nun laboratuvarına bakalım bir.
Ay. Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Seni ütüye çağırsın mı?
Anlamadım.
Yeni ötüye çalışın mı?
Beni kötüler çalsın mı?
Evet.
İster misin?
O zaman öder mi onlara bakacaksın?
Ama bunları da bir incelemek istedim ben. Bu Romeo.
Sen Dur anne, sen kötü müsün?
Hayır, sadece incelemek istedim. Siz bunlarla da oynuyorsunuz. Bunun özellikleri nasıl, kapısı falan açılıyordu Ömer?
Ben açıyorum.
Şuradan açılıyordu. Bir parçası da bunun diğer evde kalmıştı, gördüm.
Anne anne bak bir tane daha.
Müzikli parçası.
Anne bak bir tane daha hapis. Anne açtım.
Evet. Açtın mı?
Evet.
Bakalım laboratuvara.
Yarış bölümü.
Evet, bunun bir parçası eksikti değil mi? Diğer evde kalmış.
Hı hı.
Şuradan indirip kaldırıyoruz. Burada da laboratuvarın içinde
Anne hediye. Anne tam açında.
herhalde Romeo için gerekli şeyler var.
Tam açında başka hediye yok mu hediye paketi?
Şu da şöyle açılıp kapanıyor.
Hayır annesinden attım.
Romeo buraya geliyor.
Başka hediye paketi yok mu? Anne bir Anne yarış arabalarımın üstüne neden oturuyorsun?
Şunlara basıyor. Çünkü ben demin de söylemiştim sana anneciğim.
Anne bak Emilyon'un silah.
O ortaya koyduğun için oturacak yer kalmıyor bana.
Emilyon'un silah.
Bakayım anneciğim.
Gördün mü?
Bakayım.
Hayır, Milyon'un silahı değil bu.
Momeo'nun diyor. Yani Romeo'nun silahı. Evet, elinde onu tutuyor değil mi?
Evet. Evet. Anne. Nerede bunun silahı?
Bu neydi? Bunun adını hep unutuyorum.
Ay kızı.
Ay kızı.
No'nun silahı nerede?
Anne dur yapacağım.
Bu da Ay kızının arabası.
Burada.
Aslında bu başka bir araba ama biz Ay kızının arabası yaptık değil mi?
Veremem bir dakika. Buraya. Erdem buraya kuruda.
Güzel bir araba. Çok kaliteli.
Kapatıyorum.
Babam.
Bulamayız. Hayır.
Tamam. Burada bir de Barbie'nin arabası vardı. Barbie'lerimiz nerede Ömer? Biliyor musun?
Barbie'lerimizin yerini bilmiyorum. Ama bankaya basıyorsun şu an.
Banka mı?
Hı hı.
Banka arabasıymış Barbie arabamız. Nasıl yapıyordum? Böyle miydi?
Anne.
Kaza yapmış gibi.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Anne mama. Ütüleri vermiyor. İnciliyor da.
İnceliyor muydun?
Evet.
Birini de kardeşine ver anneciğim, incelesin.
Evet. Müzeye iniyor. Elimi sıkıştım. Özür dilemezsem ben. Özür dilerim. Emiyor da istemiştim.
Fırlatmadan anneciğim güzelce ver. Tamam, şimdi bana tanıtmak istediğiniz başka bir grup kaldı mı?
Buyur.
Tam olarak şeyi tanıtmadınız. Bu Paw Patrol ve Pijama Maskeliler grubunu.
Hayır, hayır. Bunları tanıttım.
Şunu
Polisli.
merak ediyordum. Bu ses çıkarıyor muydu?
Anne, yarış grubunu tanıtmadı.
Evet. Ha, yarış grubunu mu?
Anne bir de arabalarımın üstüne oturarak.